Cemal.
Otursana.
Neden o gün aldın tarihi?
Gül, ne yapayım, elimden bir şey gelmedi ki. Ben oraya gittiğimde nikah memuruyla babamlar çoktan belirlemişlerdi tarihi.
Of.
Adam beni tanıdı gerçi ama... E tabii o da lafından dönemedi.
Ya ne yapacağız peki Cemal? Yani nikah masasında benden önce Kamuran'la mı oturacaksın? Ya nasıl çıkacağız bu işin içinden?
Gül, ben o masaya oturmam. Sen hiç merak etme.
Ya biliyorum zaten de. Ya bu Kamuran'ın hamile olmadığını bir şekilde ortaya çıkaramaz mıyız?
Ya Gül, aslına bakarsan bu Kamuran'la önceye tarih almamız birçok konudan bizim işimize yarıyor.
Nasıl yani?
Şöyle, şimdi biz evrakları toparlamak için Kamuran'la gezeceğiz ya, nikah için.
Evet.
İşte o zaman sen de bizi takip edeceksin. Böylece de zaman kazanmış olacağız. Nasıl?
Tam anlamadım.
Ha. Ya tamam neyse yaparken anlarsın. Bizim şimdi Fatma'yı bulmamız lazım. Asıl önemli olan Fatma.
Fatma kim ya?
Fatma tanık, çok önemli bir tanık. Kamuran'ın hamile olmadığından emin olmamız gerekiyor.
Emin değil miyiz yani?
Eminiz Gül. Eminiz yani ben, sen, biz eminiz de işte şey e, başkaları da başkaları da emin olsun ki işte onun için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Başkalarını da inandırabilmemiz için ondan dedim. Yoksa biz eminiz. Ya eminiz biz.
Seni seviyorum.
Ben de.
Ee, hayırlısıyla nikah tarihinde alıverdik. Pazartesi kıyıvereceğiz inşallah nikah.
Hayırlısıyla inşallah, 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 inşallah.
Ya e, Sultan Hanım ben diyorum ki şu hayvanların yarısını artık beni veriversin.
Hı. Olur mu lan Yusuf? Önce bir nikah kıy bakalım. Ondan sonra hayvanların yarısını kendinden bil.
İnşallah, inşallah.
Hem bana bak.
Hı.
O kadar hayvanı nereye koyacaksın ha? Sen önce birden bir ahır buluver bakayım. Bir sürü inek, bir o kadar dana. Nerede besleyeceksin onları? Cebine mi koyacaksın?
Doğru. Nereye koyacağım ben onlara? Hiç düşünmedim.
Ha.
Haklısın.
Hı. Haklıyım tabii.
Ya ama diyorum ki Sultan Ana, hiç olmazsa bir tane inek bölünlük veriver de ben eve götürem. Hanımlar onu sevsinler, sütünü sağsınlar, ne bileyim alışsınlar.
Bak o olur gari. Ben onu ben Hüsnü'ye söylerim gari. Sana bir tane inek verir hediye bakımından. Ama sen de ona senin baktığın zeytinliklerden bir sıra veriver gari değil mi? Hı. Anlamasın diye anladın mı? Anla o hemen anla aramızda anlaşma olur filan anlayıverir gari vazgeçiverir sonra.
Doğru.
Aman aman gözün diyem gözünü sevem gari aman Yusuf aman anlayıvermesin sakın ha. Aman nikahtan falan cayıverir sonra.
Hakikaten doğru deyip durup ben ona bir sıra zeytinlik veriverem de çakozlamasın vaziyete. <laughs> Hadi bana müsaade. Eyvallah. Kaçıverem eve.
Hadi güle güle.
Hadi bakalım. Hadi hoşça kal.
Lan
Tövbeler olsun.
sen ne yapıyorsun lan burada?
Hiç Sultan Ana'ya uğrayıverdim de nikaha davet ediverdim. Sen ne yaptın burada?
E, hiç e, Sultan Ana'yı nikaha davet ediverecektim de.
İyi iyi ben ettim. Hadi yürü keyfe gidelim.
Yok yok ya olur mu öyle şey? Ayıp olur ya koca kadın. Gelmişken irticalen de olsa davet ediverin ya. Hadi sen git kahve.